Maşallah. Yanla yanla Yasin yanla. Bayramoğulları hayvancılık. Kaliteyi dizdi. Hatay'a hayırlı bereketli olsun. Yasin orada iyi dur. Ey maşallah. Oh. Hadi hadi hadi. Hadi. Oh. Maşallah maşallah. Dur oraya, orayı iyi tutsunlar abi dur. O yanı iyi tutsunlar ki.
Karşıya geç karşıya.
Maşallah maşallah. Geriye portturma. Maşallah maşallah. Bak sıkıntı amcandaymış görüyor musun? Mehmet abi sıkıntı sendeymiş.
Diyorum çekil diyorum, laf anlamıyor ya. Çekil diyor. Gel öteki malı verin.
Hatay'a hayırlı olsun. Oh.
Rıza koş şuraya sen.
Mehmet abi sen bunları indirme aşağı. Biz öbürlerini alak gerek. Bak. Evet Murat abi malı bindirdi. Bicik bicik dedi mallar geldi arkası arkadaşlar.
Sekiz.
Yüklemeye devam. Gel gel Mehmet abi gel gelsin gel. Hatay'a Mehmet abime hayırlı uğurlu olsun. Abi versen benim sopamı. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Ya. Çık, çık, çık. Canım azıcık çek. Azıcık çek. Azıcık çek. Onlara bu tarafa gelsin abi la. Maşallah maşallah. Gelsin gelsin gelsin. Ho ho ho. Hay maşallah. Ha. Hadi. Çık, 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 çık. Ha. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Sür sür arkayı sıkı sür. Sür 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 sür. Sür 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 arkayı sıkı sür. Ey maşallah. Hasan yürü, Hasan yürü.
Hasan yürü.
Var. Ey maşallah.
Sen şimdi Recai Ankara'ya giderken fotoğrafçıya gir. Tamam mı?
Evet arkadaşlar. Abi önüne gelin, önüne. Orada bir kişi kalsa yeter. Maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah. Abi önüne gelin, önüne, orada bir kişi kalsa yeter. Kalite Bayramoğulları hayvancılık. Hepsi bir gelsin Mehmet abi. Çevir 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 abi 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 abi. La şuna vur, şuna şuna. Mehmet abi boşluğa düşme abi.
Bana bizi sikiciydi.
<laughs> Abi önüne gelin diyorum, yanında duruyorsunuz. Önüne gelin, önüne. Abi vallahi sıkıntılı. Çocukları çıkar. Maşallah maşallah. Gelin abi. Bak dört kişi malı sürüyor. Bir kişi sürse yeter. Malın önüne gel Mehmet abi. Oha. Abi gelin gelin aşağı inin. Ey maşallah. Hey. Sür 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 sür. Ey maşallah. Sür. Arkayı yetiştir, arkayı yetiştir. Sür arkayı, sür sür sür. Bak, maşallah, maşallah. Arkayı sür, arkayı. Dur abi dur. Yanaşsın kapağı, yanaşsın. Hah. Mehmet abi şurayı bir al, şurayı bir al. Mal iner, şurayı bir al. Sür sür sür.
Mal geliyor, mal geliyor.
Sür sür sür. Hah. Hah. Mehmet abi yanına bak. Aşağı atlayacak. Dur dur Hasan dur. Orayı sürün Ahmet, sen orayı sür. Şurayı sür, şurayı.
La ipinden tut da çeksene Rıza. Sür kuyruğunu sık.
Kaliteyi gene Bayramoğlu hayvancılık yap.
Teşekkür ederiz. İlave yerde. İlave yerde Ahmet. Maşallah.
Ört kaldır kaldır kaldır.
Çekil. Oğuz. Oğuz seni kapat.